Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin miraca yükselirken almış olduğu koku. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'dan sonraki en büyük mucizelerden biri olarak görülen Miraç hadisesinde Cibril aleyhisselam ile huzura yükselirken güzel bir koku alması. Bu konudaki rivayetlerin hepsi İbni Abbas'tan naklediliyor. Çok sayıda hadis rivayet eden Peygamber Efendimizin de amcasının oğlu olan bir sahabedir İbni Abbas radıyallahu anh. Hadisede geçen maşita da kadınların saçını güzel tarayan tarayıcı kadın demektir. İmamı Ahmet bin Hanbel'in Müsned'in rivayetinde şöyle anlatılıyor. Hazreti Peygamber şunları söyledi. Miraca çıktığım gece bir yerde çok güzel bir koku aldım. Bu kokunun ne olduğunu Cebrail aleyhisselama sordum. Dedi ki, bu koku Firavun'un kızının berberi, tarakçısı olan kadının ve çocuklarının kokusudur ya Resulallah. Bu olayın aslını sorduğumda Cebrail şöyle dedi. Bu kadın bir gün Firavun'un kızının saçını tararken tarak elinden düştü. Onu yerden alırken gayri ihtiyari Bismillah dedi. Firavun'un kızı, babam mı? Onu mu kastediyorsun? Deyince kadın, hayır, benim kastettiğim benim de senin de babanın da Rabbidir diye cevap verdi. Firavun'un kızı, bunu babama söylerim dedi. Maşita da, evet söyleyebilirsin dedi. Firavun'un kızı bunu haber verince Firavun da kadını çağırdı ve kadın, benden başka senin bir Rabbin mi var diye sorunca kadın, evet, benim de senin de Rabbin Allah'tır diye cevap verdi. Bunun üzerine Firavun inek şeklinde bakırdan yapılmış bir heykelin eritilmesini emretti ve heykel eritildi. Sonra kadın ve çocuklarının oraya eritilen bakırın içine atılmasını emretti. Kadın Firavun'dan bir isteği olduğunu söyledi. Firavun da kadının isteğinin ne olduğunu sordu. Kadın, benimle çocuklarımın kemiklerini aynı örtüye sarıp bizi birlikte defnetmeni istiyorum dedi. Bu senin üzerimizdeki hakkındır. Bunu yaparım dedi. Firavun'un emriyle çocukları bir bir kadının gözleri önünde o ateşe eritilmiş bakır çukuruna atıldılar.
Nihayet sıra emzirme çağında olan bebeğe gelince annesi dayanamadı. Oldukça gerildi. Bunu gören bebek Allah'ın izniyle konuşmaya başladı ve "Anne korkma, atla. Çünkü dünyanın işkencesi ahiretin işkencesinden daha hafiftir" dedi ve kadın da atladı. İşte o güzel kokan mezar onların mezarıydı. Ey Müslüman kardeşlerim! Ne kadar Allahü Teala razı olduysa o mühim hadisede Allahü Teala o güzel kokuyu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hissettirdi. Rabbil Alemin bizlere de razı olduğu şekilde yaşayıp öylece imanımızı teslim edip huzuruna varan kullarından eylesin. Amin.